Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Abi geldik, mekandayız. Güzel bir bakiyeyle morun yanındayız. Güzelinden, sağlamından bir ödeme almak için geldim. Güzel abi, yüzükler patladı. Bol x'li güzel bir kazanç olmasını istiyorum ya. Uzatma. Güzel. İnşallah uzatmada güzel bir şey verirsin. Güzel. Kırmızı. İki tane kırmızı istiyorum. Güzelsin aşkım. Bir de çarpan at, belki kupada gelir. Nice aman okuyayım, işte bu kadar ya. Güzel. Bir tane daha çarpan. Bir tane daha çarpan, bak morlar da geliyor. Bak morların ardına güzel bir çarpan. Abi kat çok güzel. 865 katı var. 8 çarpan var ya. <clears throat> Çarpanın bir tık daha güzel olsa güzel adam, daha güzel ödeme alacağım. Kum saati. Kum saati de geldi. Ne gelir abi kum saati? Sarı, kırmızı. Güzelsin. Bir çarpan daha gelir mi? Tertemiz abi. 755 katına. Şöyle 26 çarpanla tertemiz koyduk bak. Tertemiz koyduk. 19.600 lira. Daha benim kaç spin? 4 spinim var. 26 lira çarpanım var kenarda. Kazandım para 28.000 lira. Kasa 3'e katladım bile. Ne yapıyorsun? Biraz daha yapıyorsun bana. 2 spin kaldı. Mavi tek. Mavi tek ardına çarpan. Yüzükler geldi, maviler gelmiyor. Çarpan gelsin güzel. Siktir et mavi amına koyayım. 380 katına 31 çarpan. Buradan da tertemiz 11.000 lira daha yazdık aga. Güzelinden 40.000 lira. Hızlısından bir 10.000 lira daha satın alıyorum. Hiçbir şey uzatmadan tık tık tık. <clears throat> Güzel bir tane ödeme alalım, kaçalım hadi.
<coughs> Mavi tek. Güzel. Mavi geldi, sarı geldi, mor geldi. Bir çarpan gelsin o zaman. Çarpan gelsin bak, full line'ım patladı. Güzel. Hiç yoktan iyidir abi bak. Hiç yoktan iyidir. Hiç çarpan atmamasındansa bunu atması daha iyi. Kupa 2. Güzel. Çarpanım var. Bir çarpan daha buraya yetmez. Yetmez buraya. Bir çarpan daha belki mor, mavi. Hani mor da getirebilirdi sanki ya. Çarpanım güzel birikti de. Şimdi bu çarpan üstüne güzel bir kat lazım bana. Güzel bir kat, güzel de bir çarpan. Hadi oğlum. Kum saati geldi. Kum saatin ardına yeşillerle beraber bir çarpan. Çarpan at buraya 340 katı. Hadi dede be. Hadi dede be. Orada boş geçmesene be kanka. Abi hızlısından bir 10.000 daha. Son bir kez daha bir 10.000 daha vurayım. Ne verirse buradan kaçacağım artık. Kupa yapması zor. Mor kupa. Amına koyayım ya.
10 spinim kaldı artık Xmas sana. Artık çarpamazsan sanki 9 spinim kaldı burada benim. Yok abi bizim kaçma zamanımız gelmiş. Bir de alma moduna geçtiyse buradan abi hiç arkana bile bakmadan kaçacaksın. Dedenin modu belli. Alma moduna geçti çünkü. Bilirim abi ben dedeyi tanırım bak. Yani hiç yoktansa yarı yarıya batırdı diyelim ya. Yarı yarıya batırdı diyelim, o yüzden zorlamaya gerek yok. Sarı, kırmızı, kırmızı. Ardına belki yüzük. Neyse sıkıntı yok. Buradan kaçalım abi. Hiç zorlamayalım daha fazla. Kaç bin verdi buradan? Son bir kez daha bir öder misin? Ödemezsin. Dostlarım izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.